3. Ayette Hz. Muhammed'in görevlerinden hangisini yerine getirmesi vurgulanmamıştır? Kendi aranızdan size ayetlerimizi okuyan, sizi her kötülükten arındıran, size kitabı, hikmeti ve bilmediklerinizi öğreten bir peygamber gönderdik. A. Adalete önem vererek toplumsal düzeni sağlaması. Ayeti göz önünde bulundurduğumuzda adalete önem vermesi veya toplumsal düzeni sağlaması gibi bir ifade söz konusu değildir. B. İnsanların İslam'ın emrettiği ahlaki niteliklere sahip olmalarını sağlamıştır. Yine ayete baktığımızda insanları kötülüklerden koruması, kitabı ve hikmeti öğretmesi ifadesi B seçeneğini doğrular niteliktedir. C. Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıklayarak insanları bilgilendirmesi. Bilmediklerinizi öğreten ifadesi C seçeneğini doğrular niteliktedir. D. İnsanların kötülüklerden uzaklaşmasını sağlamıştır ifadesi. Sizi her kötülükten arındıran ifadesi D seçeneğini doğrular niteliktedir. Doğru cevap A seçeneği.